Gelecek geldi arkadaşlar.
Yazlıktasın abi. Çanakkale Gelibolu.
Gelecektesin işte. Geleceğe
Yazdınız mı abi?
Yani Back to the Future mu bu?
gelmiş oldun sen.
Yani kanka boş ver, konuşmak istemiyorum ben zaten.
Ya işte, sen geleceğe gelmiş oldun. Aa.
Kapatalım ya.
Geleceğe gelemeyenler üzülsün.
Kadın konuşuyordu şurada.
Bak biz bak üç ay iki
Evet.
Kadın kadın kadın.
aydır benim YouTube videolarımda da geçiyor. Bu adamların ismi bütün YouTube videolarımda geçiyor.
Evet.
Allah razı olsun.
Allah.
Ee, aynı zamanda sadece o, şey Orkun videolarında, diğer videonun çoğunda Ömer'in ismi geçer, senin ismi, herkesin ismi geçer. Artı Çanakkale falan diyorum.
Evet.
Yok, devrenin geçmiyor bu arada.
Editliyorum ya videoları biliyorsun.
Tekirdağ'dan geçersek şöyle yapacağız, böyle
Bak Çanakkale tabii ki
Beni katmıyor.
yapacağız diye.
Çanakkale'deyiz şu anda. Bak Çanakkale'den sonra diyorsun şuraya gideceğiz,
Bu çocuğu niye katmıyorsun?
Adam can.
şunları yapacağız, planlarımız falan filan diyorum.
Ama hemen sonrasını söylüyor.
Hepsi abi ne konuşuyorsak hepsi gerçekleşiyor. Niye biliyor musun?
İstanbul'a gelip benim evime gelip kalmayan kaldı mı abi?
Azim var.
Bak Furkan geldi. Kasuse geldi. Asef geldi. Hakan abiyle zaten hafta sonları fırsat buldukça yayın.
Ne dediysek falan güzel yayınlarımız, YouTube
Devran hep benimle beraber zaten.
Ben hep Ömer'lerdeyim.
videolarımız oldu.
Devran hep benim evimde.
Her şey oluyor.
Sen bu çocuğu
Da
Yetim gibi.
niye YouTube videolarında söylemiyorsun? Bu çocuğun daha oluyor.
Söylüyor.
Beni, benden
nasıl demiyorum ya?
Nasıl demezsin beni be?
bahsetmiyor hiç.
Aşk olsun.
Yayınlamış sevgim arkadaş.
Onur ne zaman dersen ayrıca aynı şekilde sana da her zaman kapım açık.
Nasıl koruyor seni bak, seni nasıl seviyor.
Ya.
Senle zaten ayrıyeten
Şerefsiz falan diyor.
Beni sevmiyorum diyor.
özel olarak telefonlarda da konuşuyoruz. Sen de biliyorsun bunu.
Görüntüsünü ben sen yap.
Bazı konular hakkında da konuşuyoruz.
Aa. Böyle.
Ne zaman dilersen, ne zaman istersen kanka müsaitlik yakaladığın anda İstanbul'da olur. İşte Gelibolu'ya gelecek olursun falan.
Meet, meet yaparız ya. E, ulaşamadık, meet yaparız.
Ha, Gelibolu'ya gelecek olursun
Aynı şey.
Bir şey söyleyeceğim.
falan. Benim tatil dönemi olur.
Mitlere ben de katılabilir miyim?
Katıl tabii ki kardeşim benim, ne demek estağfurullah.
Geçen katılmıştım, hatırladınız mı?
Kameran yok ki senin.
Evet.
Ne lan yine?
Onur attı e-mail. yüz on lira.
Onur. Onur mu? Ne oluyor lan?
Onur sal artık.
Birayı tazele dört kişi dönünce çabuk biter.
<laughs>
Arkadaşım beş kişi izliyorum.
Kanka zaten.
Bak dört deyip duruyorsun şurada.
P C değiştirebiliriz.
Ne bu?
Abi bilgisayar değişikliğine gidiyor.
Bir daha söyle.
Arkadaşım beş beş dört değiliz. Teşekkürler.
Özge de burada da. Yani bir daha bira parası at diye değil de.
Hayır. Gıcık oldum.
Kadıköy'deki kanka Kadıköy, Kadıköy'deki şeyciler var ya abi, bira parası deyip de gezen tipler onun gibi oldu.
Dört deyip duruyorsun.
Kanka sadece ben bir bireyim, ben buradayım demek istedi arkadaşımız. Bir şey yapmana gerek yok artık.
Nasıl değil mi?